Herhangi bir tartışmada eliniz, elinizin ayağınızın titrediğinde öfke artık dayanamıyorsun.
GİHSAD Sağlık Kurulu Yönetim Kurulu Üyesi Büşra Çetükkaya e, psikolojik konularda
Saldırmaya kadar git, gitmeye çalışıyorsun.
eğitim veriyor.
Kendini nasıl geri çeker? Ben artık daha artık çıldırma noktasındayım. Nasıl geri gideceğim? Ve beni o kadar taciz etti ki beni duygusal anlamda yere yığdı. Ben ne yapayım bundan sonra?
Yapacak bir şey yok. Şimdi aslında
Kıymetli hocam, GİHSAD olarak yani Giresunlu Hekimler ve Sağlık Çalışanları Derneği bugün iftarda bir araya geldi. Hekimlerimiz diyoruz. Biz de istedik ki içimizde bulunan hekimlerden kendi alanlarında hem bizlere bilgi versinler, biz de bunu kamuoyuna sunalım. Siz de bir psikolog olarak bizlere öfke kontrolü nasıl yapılır ki yaşadığımız olaylar bizi mutlaka öfkeye doğru itiyor. Sizin bilgilerinize çok ihtiyacımız var. Tanıyalım ve konuya girelim.
Peki. Ben uzman klinik psikolog Büşra Çetükkaya Sever. Giresun Çamoluk Taşdemir köyündendim. Artık biraz Bayburtluyum işimden dolayı. Ee, şöyle, şimdi e, iki soru aslında benzer. Şimdi benim alanım psikiyatriden ayrıldığı için ya da nörolojiden ayrıldığı için alanımın dışına çıkmak istemiyorum ama bilgim dahilinde e, buradaki öfkenin beyindeki herhangi bir e, çalışan sistemin yeteri kadar çalışmamasıyla alakası var ama biraz doktorların, yani tıp mezunu psikiyatristlerin e, cevaplayacağı bir soru olur. Ama bir yerde öfke kontrolü diye bahsettiğimiz noktada kontrolümüzün dışına çıkıyorsa, ortama uyum sağlamakta zorlanıyorsak, artık elimde değil gerçekten ben burada bu ortamda sinirimden bu masayı kırabilecek kadar öfkeleniyorsam burada bir tıp doktoru, yani oradaki e, bir psikiyatristin görmesinde fayda var. Çünkü e, belli bir noktada terapi, belli bir noktada ilaç, belli bir noktada ilaç artı terapi gerekebilir. Bu baş bir bilgidir. Ama bununla beraber şu var. Ben normal şartlarda ruh sağlığı olarak iyiyim. Yani fena değilim. Toplumda da iyi, hoş karşılanıyorum ama benim eşim beni zıvanadan çıkartıyor. Ya da işte ben çok iyiyim ama işte iş arkadaşıma karşı kontrol edemiyorum dediğimiz noktada burada öfkelendiren aslında iletişim. İletişim problemlerimiz oluyor.
<laughs> Ya öfke, öfkelendi, öfkelendi.
Yani öfkenin arkasında yatan öfkenin arkasında yatan iletişimsizlik oluyor. Nedir bu? Ben işte orada nasıl anlıyorum, nasıl yorumluyorum? O kişiye karşı ya da duruma karşı benim bakış açım nasıl? Yani burada da arka planda esnek olmak. Yani ben örnek veriyorum, işte az önce sorduğunuz gibi artık tahammül edemiyorum, beni çileden çıkartıyor dediğimiz noktada bu kişi ne yaptı? Bu kişinin davranışını ben nasıl yorumluyorum?
Orada yorumlarken şimdi biz her zaman karşımızdakini suçlarız çünkü kolaydır. Ama ben karşımdakini suçlamadan kendime öz eleştiri yaptığım noktada gerçekten burada objektif miyim? Yani ben burada esnek miyim? Çok düşünebiliyor muyum? İşte beni sinirlendirdi çünkü ben burada onu anlamayı tercih etmedim. Beni sinirlendirdi çünkü ben burada yeteri kadar dinlemedim. Ben burada, e, kırgın olduğum bir konuydu, yorgun bir anımdı. Bunu alevlendirdi gibi önce bir kendimize dönmemiz gerekiyor. Yani ben orada o mu beni sinirlendirdi, ben mi sinirlenmeyi tercih ettim? Bu önemli bir nokta. Haliyle kolay sinirlenmek sizin bildiğiniz yöntem olabilir. Ama bildiğiniz yöntem bunun dışına çıkmanızı gerektirir. Nedir bu? İşte ben, e, hoşuma gitmeyen bir şey olduğunda hayır istemiyorum demek yerine telefon fırlatmayı tercih ediyorsam bu benim öğrendiğim bir durumdur. Bunu değiştirmek için önce bunu fark etmem gerekir, sonra çabalamam gerekir. Bunun arka planında şu var, bu dinde de var. Dini bilgim çok yok ama bu, bu noktayı biliyorum. Ee, huzursuzum, baş edemiyorum. Ben şimdi Ahmet abiyle kavga ettim. Anlamıyor beni, anlamadığını düşünüyorum. Oturuyorsam ayağa kalkarım. Ayağa kalktım, öfkem hala devam ediyor. Odanın dışına çıkarım. Odanın dışına çıktım, öfkem hala devam ediyor. Yüzümü yıkarım. Baktım iyi değilim, titreme geliyor. Otururum, sakin sakin birden ona kadar sayabilirim. Bu da olmadı. Eve gittiniz artık. Ben Ahmet abiyi hala aklımda canlandırıyorum. O zaman düşünceyi düşünüp büyütmek yerine, çünkü öfkeleniyorum büyüttükçe, ne yapıyorum? Buradaki Ahmet abi düşüncesini serbest bırakıyorum. Diyorum ki Ahmet abiyi düşünmek yerine ben burada şimdi Giresun'a gittim, yayladayım. İşte çayımı demledim Karademlik'te. Yanına da işte annem benim kadayıflı börek sardı, yiyorum. Ne oldu? Ahmet abi gitti. Umurumda değil. Yani o noktaya geldiğiniz an diyorsunuz ki evet. Ama onun yerine ben Ahmet böyleydi işte benim evetlerim, benim hayallerim beni kandırdı dediğiniz an Ahmet'e bir şey olmuyor.
Yer değişti. Siyah çaydan.
Sizi kendinize kötülük yapmış oluyorsunuz. Anlattıklarımı net ifade edebildim mi? Lütfen soru sorabilirsiniz. Anlatam, yani orada eksik kaldı.
Ee, Büşra Hocam, nefes egzersizi işe yarıyor mu acaba?
Süper. Nefes egzersizi. Ee, üç nefes kuralı, şey, üç kere alıp verme kuralı. Ondan sonra üç gün kuralı. Sinirliyim, öfkeliyim. Üç gün boyunca takip edin. Tokat atacaksınız diyelim. Atmadınız ama atmakla atmamak arasındasınız. Üç gün sonra bekleyin. Hala atma isteğiniz var mı? Üç gün sonra hala isteğiniz varsa oturun ve şunu söyleyin. Tamam attım ama bana bunun faydası ne? Onu düşünmek lazım. Bir de meditasyonu tavsiye ediyorum. Bunu geceleri özellikle uyku meditasyonu ya da işte sinirlendirdiğiniz, sinirlendiğiniz an işte relax bir ortamda sakin bir şekilde oturup meditasyon açabilirsiniz. YouTube'a meditasyon yazın. Çıkıyor. Çok da e, tavsiye ettiğim bir nokta.
Hocam öfkeyi yüceltmek de var biliyorsunuz değil mi? Çok öfkeli insanların spor yapması gibi.
Hı hı.
Bu da faydalı olabilir sanırım.
Hı hı. Süper.
Senin arkadaşın aynı kısmında.
Ben, aa, isminiz neydi hocam?
Elvan.
Eyvallah hocam, çok memnun oldum.
Görmez.
Yani evet, e, o da olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim.
İki tane hocamız var burada.
Ben genellikle, e, öfkeyle alakalı, e, kendisini, yani öfkesini yönetemeyen kişilere, e, yürüyüşü, yani en klasik, herkesin yapabileceği, özellikle öfkeli insanlar, e, yaşam tarzını değiştirmekte zorlanırlar. Yaşam tarzını değiştirmekte zorlanan bir insanın da hayatına spor alması zor olabilir. Yürü. Bir durak önce in yürü. Tartıştın mı? Şirketten çık yürü. Orada bulunma. Yani ben bu şekilde, tabii daha çok şey var ama hani klasik olarak kısaca bahsedebileceklerim bunlar. Varsa sormak istediğiniz.
Hocam birden çok, aynı anda birden çok öfke ile karşılaşıyorsunuz. Yani iş yerinden çıktınız, bakkalla tartıştınız.
Hı hı. Hı hı.
Bakkaldan çıktınız, yolda yürürken yoldan geçen biriyle, yani deriz ya hani ya bugünü mü buldun, beni mi buldun, ne oldu, bende mi var, sende mi var?
Evet. Hı hı.
Bir e, günde ya da bir saatin içinde üç kez bizi öfkelendirecek konularla karşılaşırsak ne yapacağız? Yukarıdan aşağı bize mi yağıyor bunlar diye sorarız.
Orada da şöyle, e, evet, orada da şöyle, gerçekten bazen yani sayıyla mı gönderdiler dedikleri olabiliyor ama bizim kontrolümüz dışında gelişen şeylerde ne kadar medeni kalabilirim, ne kadar sakin kalabilirim diye yine kendimize geçiyor ama bizi burada ilgilendiren şu, benimle alakalı. Ben orada nasıl yorumluyorum? Yani mesela yolda yürüyorum, adam dedi ki önüne baksana kardeşim. Orada şimdi bulaşsan, öfkelensen başına bir sürü iş alacaksın. Ee, onu tercih edebilirsin ama oradan gitmeyi de tercih edebilirsin. Bunu tercih edebilecek kadar ruh sağlığın sağlamsa tercih et. Değilse zaten orada bir uzmandan destek al dediğimiz nokta.